Değerli öğrenciler, sevgili izleyenler, Düzce Üniversitesi Tercih Kılavuzu programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Duygu Özdemir Cömert. Tercih dönemi boyunca sizlerle birlikte olacağız. Bugün Düzce Üniversitesi Orman Fakültesini konuşacağız. Bu konuda bizi fakülte dekanımız Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu aydınlatacak. Öncelikle hoş geldiniz hocam programımıza.
Merhaba Duygu Hanım, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Eksik olmayın, sizler iyisiniz.
Çok teşekkürler. Sağ olun hocam. Hocam yoğun olduğunuzu biliyoruz ama e, çok önemli bir fakülteyi konuşacağız bugün. E, Orman Fakültesi en köklü fakültelerimizden biri.
Eksik olmayın.
E, ama öncesinde ben sizi tanımak istiyorum. Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu kimdir, neler paylaşacaksınız?
Efendim yetmiş bir doğumluyum.
Hı hı.
Ee, İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi'nde okudum. Peyzaj mimarı olarak mezun oldum. Ee, yirmi beş senedir Düzce'deyim. Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Ee, orman mühendisi bir anne babadan dünyaya geldik.
Hı hı.
Ee, mesleği doğuştan bugüne kadar içerisinde yaşayan biriyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, üniversiteyi kazandıktan sonra İstanbul'a yerleştik.
Hı hı.
İstanbul'da üç yıl öğrenci olarak yaşadıktan sonra hem öğrenci hem çalışan olarak devam ettim.
Hı hı.
E, lisans mezunu olduktan sonra yüksek lisansımı gene aynı fakültede, İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi'nde devam ettim. Hem çalışıyordum hem yüksek lisans yapıyordum. Daha sonra hem çalışıp hem doktora yapmaya devam ederken Düzce'de o zaman kurucu dekanımız Ramazan Kantay'ın e, Orman Fakültesi'nin kurucusudur kendisi. E, davetiyle bir sınava geldim. E, o gün Düzce'yle tanıştım ve o gün bugündür de Düzce'de yaşamaya devam ediyorum.
Çok uzun yıllardır Düzce'de yaşıyorsunuz.
E, art, sorana zaten Düzceliyim diye söylüyorum. En, en çok yaşadığım yer burası. E, fakültemizin kuruluşunun birinci yaşıydı geldiğimde. Şu an yirmi beşinci yaşında.
Maşallah, evet.
E, beraber büyüdük kendi üniversite fakülteyle beraber.
E, hocam e, programın başında da bahsettim. E, Orman Fakültesi üniversitemizin en köklü fakültelerinden bir tanesi.
Hı hı.
E, hatta e, en köklü de diyebiliriz değil mi hocam? İlk fakültelerinden biri.
Eğitim öğretime o zaman Teknik Eğitim Fakültesi vardı.
Hı hı.
Beraber başladık.
Başladı.
Ama şu an e, hayatta olan en eski fakülte durumunda.
Fakülte, evet. Peki fakültenin e, kuruluşu, gelişimi, tarihi, amaçları, bunlardan bahseder misiniz?
Elbette. E, doksan iki yılıydı Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin bünyesinde Düzce'de Orman Fakültesi kurulduğunda.
E, doksan dört doksan beş eğitim öğretim yılında öğrenci alımına başladılar. O zaman Düzce'nin merkezinde bir tekel binası vardı.
Hı hı.
Düzce'nin tek büyük binası. Düzce'ye gelecek öğrencilerimiz görecektir. Bir Atatürk heykelimiz, bir meydanımız var. Ona cepheli bir binada eğitim öğretim veriyor idik.
Hı hı.
Deprem yaşadık. O dönem tabii zor bir dönem. Ama hem öğrencilerimiz hem çalışanlarımız hem hocalarımızla beraber özverili bir şekilde onun altından kalkarak şimdi bu gördüğünüz, göreceğiniz geldiğinizde modern kampüste iki bin altıda Düzce Üniversitesi ismiyle fakültemiz eğitim öğretime devam etmeye devam etti.
Hı hı. Başladı. Hı hı. Hı hı.
Şu an altmış dört tane akademik personelimiz var. on idari, altı yüz elliye yakında aktif öğrencimiz mevcut.
Mevcut. Ee, peki hocam, ana kampüste miyiz? Bunu e, çok fazla soruyorlar bize. E, Konuralp yerleşkesinde miyiz? Diğer fakülteler için de e, fakültenin yeri nerededir diye. Bunu bir daha belirtmekte fayda var sanırım. Şu anda nerede fakülte?
Şu anda kampüsün en güzel binasında, <laughs> etrafı en güzel olan yerdeyiz. Çünkü Orman Fakültesi orada ve etrafı göreceksiniz. Meslek grupları bünyesinde olduğu için en doğal, en yapılı, en bakımlı yer.
Yemyeşil bir e, fakülte. Yeşilin içerisinde.
Aynı zamanda şöyle bir avantajımız var. Kampüsün merkezindeyiz.
Doğru.
Kütüphane, yemekhane, ortak alanlar hepsi bizim etrafımızda.
Kesinlikle öyle. Şu anda Cumhuriyet Konferans Salonu'ndayız. Ona bile çok yakın.
Evet, burası da ona orası da çok yakın şu anda.
Evet, bunu da belirtmiş olduk. E, bölümleri konuşmak istiyorum ben hocam.
Tamam. Ee, ilk kurulan, daha doğrusu üç, üç fakülte, üç bölüm beraber kurulduk. Or, orman mühendisliği, peyzaj mimarlığı, orman endüstri mühendisliği. İlk eğitim öğretime başlayan peyzaj mimarlığı ve arkasından devam ederek üç bölümde öğret, öğret, e, öğrenci alımına başladı. E, elimizde bir bölümümüz daha var. E, Yaban Hayatı Yönetimi bölümümüz var. Henüz öğrenci alımına başlayamadık onunla ilgili. Dolayısıyla e, Yaban Hayatı ve Ekolojisi Yönetimi bölümümüz e, öğrenci almıyor. Toplam dört bölüm olarak fakültemiz devam ediyor.
Dört bölüm var. Üçü aktif olarak öğrenci alıyor e, ve devam ediyor.
Üçü aktif.
Peki hocam, bölümlerin e, taban tavan puanları, başarı sıralamaları, bunları konuşacak olursak neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki. E, kontenjan dolumu ile ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz. E, üç bölümümüzde kontenjanlarını dolduruyor. E, Orman Endüstri Mühendisliği on beş, e, bu tabii iki bin on dokuzun kontenjanları.
Hı hı, geçen seneki
Henüz iki bin yirminin kitapçığı yayınlanmadığı için alacağımız kontenjanlar konusunda tam net bir bilgi veremeyeceğim. Orman Mühendisliği otuz, peyzaj mimarlığı elli öğrenci alıyor. Ee, üç aşağı beş yukarı taban puanları da birbirlerine yakın bölümlerimiz. Hı hı. iki yüz on ile iki yüz yirmi arasında taban puan da dağılıyor bölümlerin alımları.
dağılıyor. E, kontenjanları bizimle paylaştınız, başarı e, sıralamalarında konuştuk. Peki e, hocam, Orman Fakültesi'nde öğrenim görecek öğrencinin özellikle neler olmalı sizce?
Hmm.
Ee, tabii olmazsa olmaz bir kere e, bu işi bilerek gelmesi lazım. Ee, nasıl bilebilirsiniz? İyi bir araştırma. Bir kere doğayı sevmeniz lazım. Ee, elinizin dikene batmasından, arının sizi sokmasından korkmamanız lazım. Toprağı ellemeniz lazım. Eğer bunlarla ilgili bir derdiniz, bir probleminiz yoksa burada çok mutlu olacaksınız. Çünkü biz doğayla ve insanla uğraşıyoruz. Yaratıcı bir meslek grubu bizim e, fakültemizin meslekleri. E, gelenlerin bunları bilmesi yeterli. Bence bunları bilerek geldiklerinde çok keyifli bir dört yıl geçireceklerdir.
Teşekkür ediyorum. Peki hocam, fakültenin fiziki, teknolojik, sosyal imkanlarını konuşacak olursak eğer neler söyleyeceksiniz?
Hı hı. E, fakültemizin kendi binası var. E, büyük bir bina. Kapalı alanları dört bin metrekarenin üzerinde. E, fiziki olarak amfiler, sınıflar, hatta mobilya atölyemiz, iki bilgisayar laboratuvarımız, otuz adet araştırma laboratuvarımız ki bu laboratuvarların çoğu akademisyenlerimizin dış fonları kullanarak yaptığı. Bu ne demek? E, araştırma gücü kuvvetli bir öğretim üyesi kadromuz olmasından kaynaklı kendi laboratuvarlarını kurma şansları olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Olmak üzere bir bina içerisindeyiz ama misafirlerimiz de var. Sağlık Bilimleri Fakültesini aynı binada misafir ediyoruz. Aynı zamanda Ormancılık Meslek Yüksekokulu ve Mimarlık Bölümünde aynı binada bulunmakta.
Bulunmakta. E, laboratuvarları konuşacak olursak hocam, e, buna de, detay girmek istiyorum. Bizim misafirlerimiz geldiğinde, öğrencilerimiz geldiğinde öncelikle sizin fakültenizi gezdiriyoruz. Çünkü far, çok farklı bir e, girişi diyebilirim.
Hı hı.
E, sergilenen, e, dondurulmuş hayvanlar demem doğru olur herhalde.
Doğrudur.
Herbaryum e, konusunda e, bir laboratuvar var. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Ee, şöyle bir sosyal sorumluluk hissediyoruz. Ee, doğayı, e, hayvanları, bitkileri sevdirmek bizim görevimiz. Sadece öğrencilerimize değil, kendi öğrencilerimize, ilimizde bizi ziyaret eden herkese. Bu mantıkla bütün binamız bizim bir sergi imajı içerisindedir. Her bir köşesinde hayvanlar, bitkiler, heykeller. Dolayısıyla binamızı gezen bir sergi alanını, bir müzeye geziyor şeklinde gezer.
Hissediyor, evet.
Bu konuda da öğrencilerimizden çok yardımlaşırız. Gelen küçük misafirlerimizin eğitim öğretimlerinde bir sosyal sorumluluk bilinciyle onlar da yer alırlar. Binamız çok mutlu bir binadır. Her gelen keyifle ayrılacak.
Kesinlikle öyle. Peki hocam, akademik kadronuzu konuşmak gerekirse e, az önce bahsettiğiniz zaman biraz detaylandırmanızı isteyeceğim.
E, altmış dört tane akademik personelimiz var. E, profesör sayısı eski bir fakülte olmamızdan kaynaklı her ünvanda bol miktarda öğretim üyesine sahibiz. E, hem de kaliteli yetişmiş öğretim üyesine sahibiz. Yeni kurulan üniversiteler e, ilk işte doksan üçte kurulmaya başladığında birçok e, akademisyeni yurt dışında eğitim için gönderdi YÖK Milli Eğitim. Onların geri dönüp profesör olmuş halleri şu an bizim fakültemizde mevcutlar. Deneyimliler, hem e, akademik olarak deneyimliler, birçoğu da özel sektör deneyimiyle buradalar. E, eğitim e, kadromuz güçlü. Bunda öğrencilerimiz müsterih olsunlar. E, mesela öğrencilerimizin buna dikkat etmesine özellikle, özellikle söylüyorum. Birçok büyük şehirde benzer fakülteler, benzer bölümler var. Bir akademik kadrolarına bir baksınlar. Yani sadece büyük şehrin e, cazibesine kapılmasınlar. Çünkü burada alacakları, yani gittikleri yerde alacakları dört yıllık eğitimin bir daha geri dönüşü yok. Kimse bir daha dört yıl okuyamıyor kolay kolay. Dolayısıyla tercihlerini yaparken mutlaka sayfaları açıp oradaki akademik kadroların deneyimlerinin, laboratuvarlarının, olanaklarının e, ne olduğunu farkına varsınlar.
Hı hı. Çok önemli bir noktaya değindiniz. Araştırmak da gerekiyor bu anlamda.
Aynen öyle.
E, sadece büyük şehir etkilemesin sizi de diye paylaştınız. Teşekkürler. <laughs> E, eğitim sistemini konuşmak istiyorum ve etkinlik faaliyetlerinizi konuşmak istiyorum hocam. E, bir tane örnek vermek istiyorum. Çok uzun zamandır yapılan e, Orman Fakültesi Konferanslar serisi var. O F K S diye geçiyor.
Hı hı.
Çok da e, talep görüyor. Biz haberlerini yaparken çok keyif alıyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
E, isterseniz ilk önce eğitimle başlayayım.
Lütfen.
E, dört yıllık eğitim veriyoruz. sekiz yarı, yıl, yarı yıldan oluşan. E, derslerimizin yarısı yaklaşık uygulamalı dersler. Bu uygulamalar için laboratuvarlarımız mekan içerisinde olduğu gibi bizim e, güçlü tarafımız da e, arazimiz, yani doğadaki laboratuvarımız çok e, güçlü. Dolayısıyla doğayı çok kullanıyoruz. Onun haricinde e, orman endüstri mühendisliği e, öğrencilerimiz araştırırsa görecekler. Orman endüstri sanayisinin en güçlü yerlerinden, illerinden biri Düzce.
Düzce.
E, doğal laboratuvarı Düzce yani onların da. E, onların e, teknoloji takibi, fabrika yönetimi ile ilgili uygulamaları da çok rahat ilimizde sonuçlandırabiliyoruz. Onun haricinde e, fakültemizin az evvel söylediğiniz gibi seri konferansları var. Bu konferanslar sadece kişi, e, meslekle ilgili değil.
Değil.
Genel kültürlerini, e, meslek hayatlarında meslek dışı ihtiyacı olacakları, olacağı her türlü bilgiyi derleyip toparladığımız konferanslarımız var ve bu sürekli gidiyor. E, bu konuda kişisel gelişimlerini çok rahat sağlayabilecekleri bir altyapıya sahibiz.
Sahip. Birçok etkinliğiniz var. Bunların dışında da bunu da belirtmekte fayda var. Ve öğrenciler de aktif rol alıyor değil mi yapılan etkinliklerde?
Tabii tabii. Hem öğrenci, sadece bu konferanstan bahsetmek yanlış olabilir. Az evvel söylediğim mesela ziyaretçilerimizin bilgilendirmesinde, sosyal sorumluluk projelerinde hmm.
Evet, evet.
görev almaktalar. Ee, binamızda da güzel olanaklar var kendi hem mesleki açıdan geliştirmesi. Mesela herbaryumumuz çok güçlü bir herbaryumdur. Hocalarımızın e, Kalitesinden bahsetmiştim ya, işte bu bitki yani fauna ile ilgili hocalarımızın birçoğunun e, bölgede birçok bilimsel araştırmaları var ve e, Düzce adıyla, hocaların adıyla buldukları, keşfettikleri bitkiler var.
Bitkiler var.
Yani geldiklerinde hem bilimin, hem araştırmanın, hem keşfetmenin ne olduğunu burada görebilecekler.
Evet, güçlü bir akademik kadro de dediğimizde tam da bu noktadan e, var oluyor değil mi hocam?
Evet efendim.
E, Orman Fakültesi bölümlerinden hocam peyzaj mimarlığı ve orman mühendisliğinden mezun olan öğrencilerin kamu ve özel sektörde iş bulma olanaklarını konuşmak istiyorum ben hocam.
Tabii ki. Ee, şimdi hepsi için bir kere tüm öğrenciler için şöyle bir temennim var. Mutlaka mesleğinizin dışında e, hobinin biraz üzerinde ikinci bir ilgi alanınız olsun. Hani hobi değil, hobinin biraz üzerinde beklentim bütün öğrencilerimden. Bu nasıl bir kolaylık sağlayacak? Meslekle ilgili zaten bir network'ünüz olacak. İnsanlarla bir şekilde meslek içerisinde ilişki kuracaksınız. Ama hobi üzeri kurduğunuz iyi bir e, diğer yeteneğiniz size çok daha büyük networkler oluşturmanıza, hem işinize hem kişisel gelişiminize fayda sağlayacağını düşünüyorum. Bunu yapın. Ondan sonra peyzaj mimarlığı ile ilgili başlayalım isterseniz. Hı hı. Nerelerde iş bulabilirler? Şimdi peyzaj mimarlığı daha çok özel sektöre e, hizmet eden bir e, iş kolu. E, belediyeler, e, özel bürolar, fidanlıklar bunlara iş olanağı sağlayabilir. Ama biz daha çok öğrencilerimiz, peyzaj mimarlığı öğrencilerimizi bir süre iş deneyiminden sonra kendi işlerini kurmasına yönlendiriyoruz. Hı hı. Buna yönelik akademik dönem içerisinde eğitimler de veriyoruz. Ekonomiyle, kişisel gelişimle, e, girişimcilik hı hı. ruhunun kendilerine aşılanmasıyla ilgili. E, dediğim gibi peyzaj mimarlığı daha çok özel sektöre yönelik.
Özel sektöre yönelik.
Ama bu demek değil ki devlette herhangi bir iş kolu yok. Az da olsa devlette ilgili alanlarda mutlaka iş bulma ihtimalleri olabiliyor. Orman mühendisliğine gelince orman mühendisliği de tam tersi daha çok devletle e, iş bulma e, potansiyeli olan bir bölümümüz.
Daha çok devlet.
E, yalnız bu hani devletle ilgili olunca ya ne kadar iş bulabiliriz diye düşünmesin öğrencilerimiz. Şöyle söyleyeyim, bakın iki bin on dokuz yılında orman devletimiz yani Orman e, Bakanlığımız bin yüz elli tane orman mühendisi işlendirdi. Bu her yıl bu şekilde olmasa da belli bir aralıklarla bu yoğunlukta e, orman mühendisi işlendirmeye devam ediyor. Dolayısıyla iş bulma olanakları devlet içerisinde çok sınırlı değil, bulabilirler. Diyelim ki devlette sınırlı kaldı ve bulamadılar. Kendi yasası olan bir meslek. Yani orman mühendislerinin kendisine ait mesleğini tanımlayan bir yasası var. Birçok meslekte bu yok. Bu büyük bir avantaj. Ondan kaynaklı da kendi işlerini yapabilme olanakları doğabiliyor. Orman mühendisliği gerektiren özel sektör işleri, büro kurma işleri aynı zamanda kendilerinin iş potansiyeli olarak önümüzde. Orman endüstri mühendislerine gelince onlar da benzer, aynı odaya üyeler zaten.
Ama devletle ilgili iş potansiyeli biraz daha az, ondan da özel sektörle ilgili iş kolları daha fazla.
Biraz daha yakın.
Ki ilimiz az evvel söylediğim gibi bu potansiyelin en yüksek olan illerinden bir tanesi.
İllerinden
Geldiklerinde görecekler, çok büyük olanaklar var. Orman endüstri mühendisliği ile ilgili de sanayi e, kuruluşları içerisinde.
İçerisinde. Ee, hocam biraz bahsettik aslında ama programda ara ara ben detaylandırmanızı isteyeceğim. E, Düzce'nin biyoçeşitlilik e, açısından ne kadar zengin olduğundan bahsettiniz. Orman endüstrisinin de e, ne kadar e, önemli olduğundan ve e, merkezi olduğundan Düzce'nin bahsettiniz. Bunları e, göz önünde bulundurursak eğer fakültemizi tercih edecek öğrencilerin avantajları nelerdir demek istiyorum size.
E, şöyle bir güzelliğimiz var fakülte olarak. Birçok fakültenin laboratuvarı sadece binadayken bizim laboratuvarımız Düzce'nin her tarafında. Ee, dediğim gibi birçok deneyimli hocamız var. Fauna flora çalışan ve hatta Düzce'nin fauna florasına yeni türler katan. Ee, Düzce o kadar çeş- küçük bir il olmasına rağmen e, çok çeşitli bir e, bitki yapısına sahip. bin iki yüze aşkın taksonu var. Bu da bir yani e, toplayabileceğiniz bir laboratuvar değil. Hazır bizim için toplanmış bir laboratuvar. Biz uğraşsak bu kadarını yapamayız.
Yapamayız.
Dolayısıyla büyük bir avantaj. Fauna yani hayvan varlığı ile ilgili olan döküme baktığımızda yüz seksen dört kuşumuz var, yirmi iki tane memeli türümüz var. Bunların doğal alanlarla çalışan orman mühendisleri, peyzaj mimarlarıyla ilgili derslerin birçoğunda laboratuvar özelliği var. Bir kısmını gelecekler, görecekler. Zaten e, binamızda da sergiliyoruz. Hı hı. E, bu konuda çok avantajlı bir ilde ve fakültede olacaklar. Onun haricinde orman endüstri sanayi ile ilgili de söylediğimiz gibi sanayide kuruluşlarının yaklaşık yüzde ellisi bizim orman ürünleri sanayi ile ilgili Düzce'de. Büyük bir fırsat, staj için fırsat, öğrenmek için fırsat, iş için fırsat bekliyoruz herkese.
Avantaj. Hemen staj demişken ben onu da detaylandırmanızı isteyeceğim hocam. Ee, zorunlu bir staj mı yoksa isteğe bağlı stajlarınız mı var? Bunları detaylandırabilir miyiz? İmkanlardan da bahsetmenizi isteyeceğim.
Elbette bizim stajlarımız e, ikinci ve üçüncü yılın sonlarında yirmişer gün olarak zorunlu stajlarımız var. E, bölümlere göre stajyerlerini bölümler e, çeşitlendiriyorlar. Dolayısıyla e, devlette, özel sektörde stajyerleri bulmak söz konusu. E, stajı önemsiyoruz ki öğrencilerin de bunu önemsemesini bekliyoruz. E, staj demek işe başlamak demek. Dolayısıyla iyi bir staj dönemi kendini göstermeye, eksiğini tamamlamaya birebir ilaç. O yüzden staj yaptıkları yerlerle, yaptıkları kurumlarla ilgili bölümlerimiz çok dikkatli davranırlar. Staj zorunluluğumuz var yirmi yirmi iki yıl içerisinde kırk gün olarak.
kırk gün olarak. Peki hocam e, sizce bir üniversite öğrencisinde olması gereken özellikler nelerdir? E, üniversite öğrencilerinize tavsiyelerinizi de almak istiyorum ben bu arada.
Elbette. E, şimdi işte üniversite öğrencisi Gelirken nereye geldiğini, ne için geldiğini bilerek gelmesinde fayda var. Ee, ama biz bunu böyle göremiyoruz. Şu ana kadar gelen öğrencilerde bilerek gelen sayısı çok sınırlı. Ee, hala geç değil, hala tercih süresi içerisinde vakitleri var. Sınava girecekler, tercih zamanları var. Mümkünse gelip görsünler. Ee, az değil, dört yıl yaşayacaklar. Yani gelip görsünler, bir bilgi sahibi, bir e, çünkü fikir sahibi olmadan önce iyi bir bilgi sahibi olmak lazım. Benim tavsiyem bilgili e, olduktan sonra fikir sahibi olsunlar. Kişisel gelişimlerine zaten şimdiye kadar önem verdiklerini düşünüyorum. Buraya geldiklerinde biz onlar için bu gelişimi sağlayacak birçok olanak sağlayacağız. Yani kişisel gelişimlerini hiç bırakmadan, akademik gelişimlerini biz sağlayacağız zaten. Kişisel gelişimlerini hiç bırakmadan her fırsatta geliştirecek olanakları takip etsinler.
Sunacak.
Biz de sunacağız. Ee, sormaktan korkmasınlar. Ee, bir kere hür fikirli olsunlar. Yani her şeyi dinlesinler, karar vermek için oturup kendi kendilerini dinlesinler. Üniversite öğrencilerine gelir, geldiklerinde ve geldikten sonraki önerilerimiz bunlar.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum hocam. Düzce'yi de konuşmak istiyorum ben. Ee, uzun yıllardır Düzce'desiniz. Ee, Düzce öğrencilerimize Düzce ile ilgili neler söylemek istersiniz? Doğasından biraz bahsettik ama söylenecek bence çok şey var.
Ee, şimdi ben başta da söylediğim gibi nerelisin deyince artık Düzceli diyorum.
Düzce.
yirmi beş yıldır Düzce'de yaşadığım için köklerim burada. Dostlarım, eşlerim, arkadaşlarım hepsi burada. Ee, şimdi gelenler de dört yıl burada yaşayacaklar. Kolay değil Düzce'ye geldikten sonra kopabilmek. Görecekler ki iyi ki gelmişiz en son dört yıl sonunda. Ee, Düzce'nin şöyle bir avantajı var. Kentin her türlü olanağına ulaşabiliyorsunuz. Küçük bir kent ve kolay ulaşabiliyorsunuz. Ama şöyle bir avantajı daha var. Kırsalın her şeyine de ulaşabiliyorsunuz. Hı hı. Onun samimiyetine, onun güzelliğine, yani kırsalın da bir cezbi burada aynı zamanda ikisi bir arada bulunmakta. Ee, İstanbul Ankara'ya çok yakınız. Yani bugün sabah, akşam baktınız bir konseriniz, bir ne bileyim tiyatronu ya da bir toplantıya gitmek istiyorsunuz. Buradan iki buçuk saatte İstanbul, akşam dön evdesiniz. Dolayısıyla bu lojistik avantajı da çok iyi. O yüzden de Düzce güzel bir şehir. Ee, Turizm Bakanlığı'nın bir sayfası var. Oraya girsinler. Her ille ilgili bir e, doğal kaynak dökümü, gidip görülecek yerler dökümü yapmışlar. Düzce'yi indirsinler, birinci sınıftan başlasınlar, son sınıfa kadar orada görülmesi gereken her yeri bir çek etsinler. Yalnız dört yılda bitiremeyebilirler, uzatmasınlar okullarına. O yüzden iyi planlasınlar, dört yılda bitirsinler.
<laughs> Tamam hocam. <laughs> Hocam çok teşekkür ediyorum, bize Düzce'yi de anlattınız. Peki hocam, e, programımızın sonuna yaklaşırken son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
E, son olarak anne babalara bir tavsiye vereyim. Yani ben de bir e, üniversiteye girdi oğlum ama kızım da geliyor. Ya bir genç yetiştiren bir ailedeyiz. Ee, anne babalar şöyle bir hata yapıyor. Yani yönlendirici olmaya çalışıyorlar meslekle ilgili. Bence çocuklarımızın e, hür iradelerine bırakalım bu işi.
Güvenelim, destek olalım. Yönlendirmek yerine destek olarak bu süreci tamamlayalım. Göreceksiniz kendi seçtikleri doğrudan çok daha memnun olacaklar. Son tavsiyem de bu.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bugün programımıza katıldınız, fakültenizi tanıttınız. Tekrar tekrar teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Benim için gururdu.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, sevgili öğrenciler, bugün Düzce Üniversitesi Orman Fakültesini konuştuk. Bu konuda bizi fakülte dekanımız Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu aydınlattı. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.